Evet sevgili dostlar, şu anda Artvin'in Şavşat ilçesindeyiz ve bu güzelim ilçede güzelim bir işletmedeyiz. Burada neler yapılıyor, neler oluyor biraz sonra bunu bu işin uzmanlarına soracağız. Biz sadece kendi bildiğimiz veya kendimizin arzu ettiği şekilde birkaç cümle sarf etmekte içimizden gelmiyor değil. Düşünün ki hani hep Artvin konuşuruz, hani hep Şavşat konuşuruz, ilçelerimizi konuşuruz, işte buradan göçü konuşuruz, İnsanımız buradan göç ediyor, gidiyor. Bunun önlenmesi için bir tane yol var sevgili dostlar. O da burada iş alanlarının artırılmasıdır. Evet, böyle bir iş alanını burada artıran ve buranın insanına aş veren, iş veren, ta başka yerlerden gelmiş memleketimize hizmet eden değerli dostlarla Mesut İltir Bey'in şu anda yerindeyiz, iş yerindeyiz. Ve burada neler yapılıyor, neler oluyor? Onları ben anlatırsam biraz eksik kalırım. Onun için de onları da bu işin uzmanlarına soracağız. Biz öncelikle televizyon olarak ve bir Şavşatlı olarak da kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Burada insanımıza aş verdi, iş verdi. Akşam evine bir lokma ekmek götürmek demek ne demek biliyor musunuz? Hele de bu ortamda, koronavirüs döneminde işçilerin bile çıkarıldığı bir dönemde insanlara iş vermek. Gelin Ramke'yi tanıyalım.
Ben Eyüp Kart'ta 2020 Atatürk Üniversitesi Makine Mühendisliği Bölümü mezunuyum. 2021 Doğalgaz İş Tesisat ve Endüstriyel sertifikalarına sahibim. Artvin Şavşat ilçesinde doğalgaz iş tesisat ve endüstriyel tesisatı yapmak için buradayız. Şirket bünyesinde bu tesisatlar için burada yetkilendirildim. Sağ olsun Mesut Bey bu konuda bize yardımcı oldu. Şirketimiz bünyesinde bir diğer çalışan Belin Hanım'la yüksek mühendisle beraber hizmet vermekteyiz.
Öncelikle şöyle söyleyeyim, ben Belin Kanar. Yüksek makine mühendisiyim. Yaklaşık 5 yıldır bu doğalgaz işiyle uğraşıyoruz. Ramke tam yapı olarak geçiyor. Yani sıfırdan başlayıp tamamen bir evin anahtarından çatısına kadar tüm işini yapabiliyoruz. Biz burada makine mühendisi olarak doğalgaz kısmı ile ilgileniyoruz. Ama onun dışında yapısı olsun, projesi olsun, mekanik projeler olsun, bunlara da hani belgelerimizin yettiği kadar projelendirme yapıyoruz. Ramke bayağı köklü bir firma. Birazcık da elektrik ağırlıklı olmasına rağmen şu andan dediğim gibi tam yapı üzerine çalışmakta. Doğalgaz, ben şöyle söyleyeyim, Şavşatlı olmamama rağmen hani böyle bir Ardahan çocuğu Şavşat birbiriyle bağımlı, böyle birbiriyle iç içe. Ardahan ilk doğalgaz geldiğinde aynen Artvin, Şavşat gibi ya buraya gelmez, gelse de bizim eve gelmez mantığı varken şu an %70 Ardahan'ın işini bitirdik. Şimdi şöyle, Şavşat benim için yabancı bir şehir değil. Hani lise olsun, üniversite hayatı olsun çok içinden geçtiğim bir şehir. Burada çalışmak nasip oldu ve Ramke ile çalışmak nasip oldu. Mesut Bey hani çok saygıdeğer bir iş adamı zaten. Onunla da tanışmamız Bu vesileyle oldum. Dediğim gibi hani firmamız şu an Şavşat'ta yetki almak adına ilk firmadır. Bunun ayrıcalıkları da olacaktır tabii. Ama doğalgaz ısı verimliliği açısından her zaman hem fatura hem cebiniz hem konfor açısından %100 bir artısı olan bir ısınma şekli olduğu için Şavşatların doğalgaza geçmesi hem onlar açısından hem de cepler açısından iyi olacak. Allah nasip ederse de biz de buna hani bir vesile, bir imkan sağlamış olacağız. Hem onlar rahat edecek hem de bir ekonomik açıdan bir sirkülasyon sağlamış olacağız. Bu şekilde Şavşat'ı beğendik, aşık olduk diyelim. <laughs> Yani doğasına, yani şimdi biz Şavşat'a fayda sağlarken Şavşat da bize bu doğasıyla bir aşk memleketi gibi geliyor yani. O kadar güzel ki yolda yürümek bile ayrı bir keyif veriyor yani. Öyle firmamız da dediğim gibi çok köklü bir firma. Allah nasip ederse hani yaptığımızın işin arkasında duracağız. İş hakkını yapıp hakkını istiyoruz. Onun dışında sadece doğalgaz üzerine anlattım ama onun dışında montalama olsun, ne bileyim anahtar teslim, aklınıza ne gelirse yapı anlamında her türlü imkanı sağlayabiliyoruz.
Birkaç yerde daha doğrusu hizmet vermek durumundayız şu an. Hani hizmet bekleyen cami olsun, terminal olsun birçok projemiz var ama bunlar için onay bekliyoruz ve hani Artvin'in bize iş getirmesini bekliyoruz. Hani Şavşat ilçemizin bize daha doğrusu iş getirmesini ve hani Akmercan'la da konuştuk zaten. Hani doğalgaz buraya gelir gelmez biz zaten o da yetki numarasını alıp direktman burada hani bütün Şavşatlı halkımıza doğalgazı vermeyi planlıyoruz.
Güncelde bir 25-30 kişiyiz ama dediğim gibi bunun sezonu geldiğinde yaklaşık 65-70 kişi olacağız. Bunlar taşeron şeklinde olacak ve bünyemizde şu an 10-15 tane, hani o zaman sezon ne getirir bilmiyorum da 20, 25, 30 tane Şavşatlı ile birlikte omuz omuza bu işi yürütmek istiyoruz. Dediğim gibi burada herkes, ben Ardahanlıyım ama buraya geldim Şavşat'a hizmet için. Şavşatlılar da aynı şekilde gerekirse ben bir makine mühendisi olarak doğalgaz yetki belgelerini de hani halk eğitimine destekli vermek isterim. Hani hem onlar bir fayda sağlasın. İşte firmamızda burayı yabancı bir firma olduğu için Şavşatlılara da imkan sağlamak isteriz açıkçası. Yani şu an firmamız Şavşatlara imkan sağlıyor. Hem iş verme hem hizmet sunma her alanda imkan sağlamaktayız. İşte Allah izin verdiği sürece de daha fazla ilerletmek isteriz. Dış cephe montalama. Bir kere şu an en büyük eksiklerden biri Şavşat'ta dış cephe montalama. Onun dışında su tesisatı olsun, sıhhi tesisat olsun, mekanik projeler olsun. Mekanik projeleri biraz açarsak bu evimizdeki radyatörlere varana kadar cross borudan alt ısıtma olsun. Onun dışında parkeleme, elektrik, Asma tavan, başka aklıma geldikçe bir konuda açabiliriz yani. Hani tam yapı diyelim.
Sıva, alçı, boya. Sıvı, bir binanın hani olması gereken sıvası, alçısı, karton piyeri, hani buna dahil olarak dolapları, parkeleri, laminatları, alçıpanları olsun. Hani söveleri bile olsun her alanda hizmet vermekte bizim firmamız. Firmamız şu an yapı aşamasından bakarsaksa sıfırdan bir bina inşa edebilecek durumda. Oturulabilecek şekilde hem de.
Nasip etti. Biz bu işletmeyi burada aktif hale getirdik ve şu anda çok güzel cevaplar alıyoruz halkla alakalı. Zaten biz bu cevabı alabilmek için Şavşat'a geldik. İstanbul Sakarya firması olduğumuzu daha önceden belirtmiştik. Yani hedeflerimiz ve ideallerimizin peşinden gidiyoruz. Yanımıza birçok personelin yani kazanç kapısı sağlamak adına daha çok ileriye doğru gitmek için başarılar elde etmek istiyoruz. Dolayısıyla bu başarıların altında da kaliteden herhangi bir taviz vermiyoruz. İmalat konusunda bütün yapılacak malzemeleri fabrika bazından alımlarını yapıp tır bazında sevkiyatlarını gerçekleştirip bazı konularda beklemek gerektiği malzemeleri bekliyoruz. Çünkü niye? Çünkü piyasa malzemesini getirip Şavşat'ta uygulamak istemiyoruz. Çünkü niye? Şavşat değil, dünya genelinde insanlar hak ettiği değerle yargılanmalı ve hak ettiği şeyi kullanmakla alakalı bir öngörüye sahibiz biz. Yani sadece zenginin kaliteye ulaşması değil, tüm insanlığın kaliteye layık olduğunu düşünerek bu altyapı, bu felsefeyle devam ediyoruz. Yani Berlin Hanım makine mühendisimizin yapmış olduğu röportaja istinaden söylüyorum. Personelimiz şu anda yani 15-20 arasında gün bazında değişiyor. Bazen 30'a da çıkıyor. Ama ne mutlu ki bana. Yani kar yağdı, personelimi sahadan çekmedim. İş verdim. Ülkemiz genelinde malum bulunan hastalıkla alakalı sıkıntılar olmasına rağmen 12. ayda 40 kişi çalıştırdım. Şu an yani hedefim 4. ayda 60 kişinin altına düşmemek. Dolayısıyla Rabbime hamdolsun bize böyle bir imkanı sağladı. Biz de bununla alakalı elimizden gelen bütün hassasiyeti göstererek gerek Şavşat halkına gerek Şavşat esnafında bir sirkülasyon oluşmasına sağladık.
Diyeceğim şudur ki bizim gibi firmalar buraya gelsinler. Çünkü Şavşat kendi özünde çok hakikatli ve güzel bir memleket. Yani Artvin deyince bence Şavşat gelir insanın aklına. Biz de doğa güzelliğinin yani tam noktasındayız. Ticaret anlamında da yatırımcı arkadaşlarıma canı yürekten söylüyorum ki gerçekten Şavşat yatırım yapmaya değer bir yer ve bununla alakalı gelin, görün, gezin. Gerekirse bizim firmamızda bizi de ziyaret edebilir. Bu konuyla alakalı bilgi istişaresi yapabilirsiniz. Ama tercihim ve öngörüm bu şekildedir ki Şavşat yatırım yapmaya değer. Şavşat'ın halkı kaliteye değer diyorum. İnşallah biz ileriki dönemlerde daha güzel röportajlar yapmak adına tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hepinize çok teşekkür ederim. Biz sizler için varız. Sizler de inşallah bizler için güzel umutlarla, güzel duygular beslersiniz diyorum.
Şimdi şöyle, Cemil ustamız da şu an halihazırda çalışıyor. Şu an dış cephe montalama yapılıyor. Dış cephe montalama binanın ısı yalıtımı için en önemli şeylerden biridir. Yaklaşık ısı yalıtımda %90 verimlilik sağlar. Tabii bu dış cephe montalamada kullanılacak malzeme de çok önemlidir. Kullanılan straforun kalınlığı olsun, kullanılan malzemenin kalınlığı olsun, cidar kalınlığı olsun tabii önemlidir bunun için. Dediğim gibi evin ısı yalıtımı için dış cephe montalama çok fazla artı sağlar. Onun dışında şöyle evi dış cephe montalama yapılmış bir evden bahsedelim. Eğer bu ev doğalgaza geçtiğinde önce bina ısındıktan sonra 30-35'te de yansa bu binanın ısı kaybı olmadığı için belli bir sıcaklıkta sabit kalması gerekiyor. Kullanılan malzemeler marka malzemeler olduğu için bunun artısı her zaman fazladır. Yani şu an kullandığımız malzeme fiyata da yansır. Bu fiyat aradaki uçurum farklar oluşturabilir. Ama bu fiyat aralığı bizim kullandığı malzemenin kalitesine, biz Erzurum'dan mesela bu iş için uzman ekip getirdik. Çünkü tecrübe bu yapı denetim yapı kısmında çok önemlidir. Kullanılan dediğim gibi malzemenin cidar kalınlığı, üzerine attığımız İşçilik olsun. Bunlar çok büyük artı sağlamaktadır. Aynı zamanda binanın elektriği olsun bizim yapı inşaat tarafından yapılmaktadır. Şöyle, Şavşat'a gelmeden bölge araştırması yaptığımızda buradaki binalarda yangın olasılığının çok yüksek olduğunu fark ettim. Bu yangın olasılığı da eski elektrik tesisatlarından çıktı. Yüksek kavalı kombilerle devreye alındığında yangın olasılığının fazla olacağını firmamız olarak düşünüyoruz. Bunun dışında işte dediğim gibi lambanın aklınıza gelebilecek her çeşit noktasına kadar varana kadar biz bunu yapabiliyoruz. Sadece doğalgaz adına konuşmuyorum burada makine mühendisi <laughs> olarak. Şöyle söyleyebilirim, elektrik konusunda da firmamız bayağı yetkili. Bu yangın olasılıklarını azaltmak adına hani en azından dediğim gibi şu an doğalgaz gelmemiş, doğalgazın pardonu yoktur. Bu yüzden hani doğalgazı evinize geçirecekseniz elektriğine varana kadar sıfırlayıp dört dörtlük bir şekilde anahtarınızı teslim edebiliyoruz.
Mantolama yapılıyor. Onun peşine pencere kenarlarına söve yapacağız. Burada hani bunu yapmamızın amacı doğalgaz gelecek buraya. Doğalgaz geldiği için hani kayıpları en aza indirmemiz gerekiyor. Kayıpları indirdiğimiz zaman Şavşat halkımızın doğalgaz kullanımı birazcık daha tasarruflu olacak. Tasarruflu olduğu için hani eskiye nazaran daha az bir fatura ödeyecekler. Bunlar Şavşat'ımıza kazandırdığımız özelliklerden bazıları. Elemanlarımız kaliteli elemanlar olup yıllardır bu mesleği icra ediyorlar. Bu mesleği icra etmelerinden ötürü sanatları fevkalade şekilde güzel. Sanatlarını hatta burada Şavşat'ımıza göstermek açısından burada başlatmış bulunmaktayız. Bunun gibi birçok projemiz var. İnşallah zamanla Şavşat'ımızın sokakları arasında bizim yaptığımız montalama yapılmış daireleri göreceksiniz.
Şu anda sizlerin yapmış olduğu, Ramke'nin yaptığı evdeyiz daha doğrusu.
Birlikte şu an Özlem Akalt'ın binasındayız. Apart tarzı bir bina. Ramke olarak burada ilk katında anahtar teslim bir iş yaptık. Bu işte şöyle söyleyebiliriz. Hani apart tarzı olduğu için 1+1, 1+0 bir daireler yaptık. Bunların alçıpanı, boyası, fayansı olsun, kolektör hattı tekrar sıfırdan çekildi, radyatörü olsun. İsterseniz bir gezerek görelim. Bu bir dairemiz. Bunların radyatörleri sıfırdan bağlandı. Kolektör hattı çekildi, şapı atıldı, boyası yapıldı, camları takıldı. Şöyle bölüm bölüm. Burada mutfak tarzı, hani üst havalandırması, asma tavanı yapıldı, karton piyerleri yapıldı.
Burada da işte lavabosu var. Burada da işte klozeti olsun, ısıtması olsun, sıvı tesisat olsun. Bunların hepsi çekildi. Elektrik olsun. Bunların hepsi çekildi. Şu an hali hazırda 1+1, 1+0 apart şeklinde bir mevcut katımızı dönüşüm sağladık. Burada bir kolektör hattı sağlandı. Bu kolektör hattı isterseniz çekelim. Doğalgaza uyumlu bir şekilde yapıldı. Yarın öbür gün binalar çünkü çok doğalgaza uyumlu değil Şavşat'ta. Artık biz yaptığımız işlerde buna özen gösteriyoruz. Doğalgaza uyumlu kolektör hattının mevcut işte kullanacağımız kombiye yakın olmasını denedik. Eyüp Bey ile birlikte bunun projesi çizildi. Mekanik projesi bir mekanik projeye göre tesisat tekrardan yapıldı. Merkezi sistem ya da bireysel, hani hali hazırda mülk sahibinin ne istediğine göre ısıtması o şekilde yapılacak. Şu an merkezi bir sistemden ısınma sağlanıyor. Burası da yine aynı şekilde 1+0 bir dairemiz. Mevcut havalandırmamız var. Boyası yapıldı gördüğünüz üzere. Şuraya mutfak tezgahlarımız gelecek. Bu 1+0 olarak geçiyor. Bunun yapımı da yine Ramke firmamız tarafından sağlanmıştır.
Ya bünyemiz tarafından yapılan imalatlar hakkında birazcık zaten bilgi vermiştik.
Siz neler ekleyeceksiniz?
Bu imalatları göstermek açısından buradayız. Burada tavan üstü havalandırma yaptığımızı görmektesiniz. Burada asmolit tavan yaptık mesela. Burada asma tavan yaptık. Hani bünyemizde bu tarz imalatlar yapılıyor. Fayans, parke olsun. Dolap imalatımız şu an burada tam olarak bitmiş değil ama o imalatımız da sürüyor. Yeniden yaptığımız dairelerin içerisinde doğalgaza uyumlu yaptığımız için yarın ya da daha erken söyleyeyim, birkaç gün sonra buraya doğalgaz geldiğinde yeniden bir kolektör hattı çekilmeyecek. Ona göre onun öngörüsünü yaparak biz bu imalatı gerçekleştirdiğimiz için biz de çalışan insanlara bir tık kolaylık sağlamış oluyoruz.
Memnunum. Çünkü yani hiçbir şeye karışmıyoruz. Kendileri yapıyor. Yapılan işten de memnunuz. Yani diyoruz ki olmadı yapıyorlar. Tekrarını yapıyorlar. İstediğimiz şekilde getiriyorlar. Yani iyi. Durum iyi. Kazanım demektir. Yani böyle bir mesuliyet taşıyan bir şirket lazım idi. Şimdiye kadar bireysel olarak çalışılıyordu. Şimdi bir şirket olarak üstleniliyor. Yani sahibi var demektir. Önceden bir kişi yapıyor gidiyordu. Daha da bulamıyorduk adamı. Şimdi muhatap olacağımız kişiler var, şirket var. Mesut Bey var mesela. İki tane şeyimiz var. Makine mühendisimiz var.